Merhaba arkadaşlar, hepinizle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Yunus var.
Hoş bulduk.
Hı hı.
Yanımda da Osman var.
Evet arkadaşlar. Şimdi Yunus'la kupa kasacağız.
İstek attım sana.
Tamam.
Ne alayım?
Bilmiyorum. Ben de alayım.
Arkadaşlar. Edgar'ı bin yapmak istiyor canım.
Bunu yapamayız oğlum.
Bir alayım mı? Frank alacağım.
Hep, hep break alma.
Ne alayım?
İşte bir şeyler al. Tamam, gel al.
Yel aldım arkadaşlar.
Ama Yunus daha küçük kupa al. Daha küçük kupa al. Tamam hadi. Bu ne oğlum?
Kulübe katıl. Evet arkadaşlar.
Şimdi beğeni atmayı ve ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın.
Like. İkimiz de aynı anda video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Aa!
Hı?
Arkadaşlar onda da olsun.
Osman!
Adamın dibisin ya.
Attım gol. Osman'ın da Osman'ın da yardım var değil mi Osman?
Killeri ben alacağım. Killeri ben alacağım. Hı hı.
Al kili. Golü de ben atacağım.
Pas ver pas.
Geldim pas Osman'a. Osman da gol attı. Evet.
Gol değil, sayı sayı.
Sayı.
Sayı aldı.
Olmadı.
Yunus kendini de yapıyordun ha.
Bir tane sen ölecek zaten.
Ah. beş yüz elli. What? Ah!
Ya.
Ver ver, sıra bende, sıra bende ver.
Al.
Eh.
Olmadı. Ya.
Oğlum kendini de sakladın lan.
Çıkabiliyor. Ay ya kendimi de sakladım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemedik. Gel pas gel. Ya da dur dur. Sen al.
Geldim artık. Goller ben. Ya.
Bekle dur, tamam sıkıntı yok. İkisini aldım ben onların.
Bir tane daha geliyor. Yap.
O değilse bu. Mükemmel oynadık arkadaşlar, değil mi?
Evet.
yirmi sekiz kademe oldu.
Biz bundan devam edelim.
Hadi gel. Hı hı. Çok iyi oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Yendik bunları, yendik yendik.
Arkadaşlar Osman on yedide kaldı. Daha başka haberi yapmıyoruz. Osman on yedide biz kırk dörtte değil mi Osman?
Hı hı. Daha bunu yapmıyorsunuz ya. on yedi ne? on yedi ne?
kırk dört ne?
Ben Eymen'le Eymen'le yarışıyorum. Daha çok var. Farkında. Eymen kaç? yirmi. Abo biz yenildik bu. Ben çok basit dedim ama.
Paslı oynuyorlar adamlar.
dört sıfırdan çevireceğiz.
Çevirebilirsek.
Ulan!
Arkadaşlar yenildik.
Evet. İnşallah sekiz gitmemiştir. üç gitmiş abi, iyi.
Bir gitmiş.
Sen değiştir, ben bunu kasacağım. Ya da ben de değiştireceğim. Ben de bunu alayım. Rita'yı alayım.
Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın ya.
Bana da
on yedi çok az.
kırk dört ne agam?
kırk dört yine iyi.
elli yapın.
Aa, bunu şeyde gibi zannettim ya.
Geldi pas.
Oğlum şunlar çok iyi oynuyor. Şu kim?
Yenildik evet.
Aa!
Atamadı. Dondurdum onu.
Aa!
Lan. Adamlar düzgün oynuyor. Biz oynayamıyoruz değil mi Osman?
Hı.
Çünkü paslı gitmiyor.
Sen ileri gideceksin, ileri.
Biz bir daha bu karakterleri almıyoruz. Çok kötü oynuyoruz.
Hı hı.
Dondurdum.
Aa!
Osman ayı. Ayı hadi ayı.
Ay ne yapıyor? Boş yere sıkıyor ayı. Abo. Aa!
Atamadı.
İki sayı çok basit hadi. Ayım aldı.
Ya hayır ya. Yenildik ya.
Atamayacak, atamayacak, atamayacak o.
Aynen.
Ya. Geç ileri geç sen. Sen ileri geç. Biz de böyle pas pas oynasak.
Oynamıyoruz ama. Adamlar öyle oynuyor. Attı.
Attı, kesin attı zaten. <coughs> Neden benim dediklerim ters oluyor? Attı. Net attı değil mi?
Şimdi de doğru oluyor.
Son anda doğru oluyor ya. En düşük kupalı karakterini al.
Ne?
En düşük kupalı.
Biliyorum.
Ender Ligi'nde alak.
Bu değil.
Bekle dur dur.
Biliyorum.
Dur dur.
Şu.
Hayır bekle dur dur. O çıkacaktı ya. O çıkacak.
Al üstlere getir.
Aha. Hayır dur dur. O çıkacak o. Tamam al.
Basayım mı?
Hı hı. Al. Hayır basma. Tamam hadi bas bas. Ben basmayacağım. Ben basmayacağım. Ya da ben de basacağım.
İşte.
Evet arkadaşlar kesin yeneceğiz.
Evet.
Çünkü kupamız çok az.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bunlar kim ya bunlar? Hasan Kiliu.
Nereye kız kele? Cumali abine diyor, kaç tane dedin adını topladın, ne ördük böyle yattığı yeri toplamamış. Bir de Cumali abin gitti mi?
Bilmiyor.
Canı mı gitti yoksa?
Hı hı. Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben de ben de ben de.
Evet arkadaşlar.
Sana pas atıyorum, bana pas at tekrardan.
Ölmeden önce son isteğim.
Hı. Yedik.
Hayırlı işler.
Oo, oradan da atamadı.
Bol güneşler.
Huh, huh. İkisini de ben aldım ha. Bekle dur, üç puan almak istiyor musun?
Evet.
Hayır.
Hasan'ı aldım.
Alamadın.
Aldım.
Ben aldım oğlum seni.
Ben de buna ay, killerimi çalıyor. Osman.
Bekle dur. Deniyorum, olur mu? Oldu.
Ya Osman.
Deniyorum. Oldu mu?
Ya Osman sen bana bırak.
Bekle dur, ben bu hiç atamıyorum ama bunu. Bekle dur, benim ultim var, bana at.
Ben
Atacağım şimdi. At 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 at. Oğlum sen de atamıyorsun.
ya ne oluyor? İkimiz de kaçırdık.
Aldım, ikisini aldım.
Birisini ben aldım.
Hayır, ben aldım.
Ben.
İkili mi çaldım?
İkini çaldım.
Oğlum etkisiz lan.
Lan! Osman sen! Allah ne verdiyse tık ona.
Aa!
Ay! Koca Osman!
Al. Pas.
Al! Al!
Dolduruyor mu? Ama küçük olacak. Böyle büyük etleri büyük.
Bizi!
Lan.
Hayır! Ya tamam.
Aha. Aha. Aha.
Ben atayım.
Ben atacağım. At at.
Ya tamam.
At yeter gayrı.
Ya!
Sonunda.
Yok mu?
Evet.
Sonunda! Bu maçı tekrar izlememiz lazım.
Hı hı. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar.